Bu yıl Emekliler Yılı ilan edildi. Ve Cumhurbaşkanımız emeklilere şöyle sesleniyor. En düşüğü 10 bin lira olan emekli maaşı ömrünü kendisinin ve ailesinin geçimi için harcamış vatandaşlarımız için yeterli mi? Yine kendisi yanıt veriyor. Elbette değil. Değerli dostlar, ömrümüzü kendimizin ve ailemizin geçimi için harcadığımız doğrudur. Hazine katkılarıyla 10 bin liraya tamamlanan emekli aylıklarımızın yetersiz olduğu doğrudur. Biz bunu yaşayarak deneyimliyoruz zaten. Ancak bu konuda sorumluluk üstlenmesi gerekenler bir kez daha sorumluluktan kaçmakta, emeklileri sırtında küfe olarak görenler tüm sorunların çözümünü işçinin ve emekçinin daha fazla çalışmasında aramaktadır. Sayın Cumhurbaşkanı, doğru olan bir şey daha var. Yıl 2003. En düşük emekli aylığı asgari ücretin %42 üzerinde değil. Bugün yıl 2024. En düşük emekli aylığı asgari ücretin %43 aşağısındadır. Nereden nereye? Meşhur bir lafı var ya, nereden nereye? Bugün 2003 yılındaki emeklinin satın alma gücüne sahip olabilmesi için en düşük emekli aylığının 25.750 lira olması gerekir. Halbuki emekliye reva görülen 10.000 liradır. O da hazineden karşılanmak suretiyle. Yine 2003 yılında 1,5 milyon emekli çalışırken bugün 2024 yılında 6 milyon emekli çalışmaktadır. İş arayanı da cabası.
Ve Cumhurbaşkanımız bu konuşmasında şöyle bir şey de söyledi. Emeklilerin istediği rakamları verirsek çalışanlara maaş ödeyemeyiz. Bütün yatırımlar durur. Bakın, ince hesaba bakın. Emeklilerle çalışanları birbirine düşürmeye çalışan bir hesaptır bu. Peki 22 yıldır satın alma gücümüzde emeklilerin, emekçilerin, çalışanların bu kadar satın alma gücü düşerken yandaş sermayenin birikimleri bir o kadar artmıştır. Yani yandaş sermayeye para var, emekliye yok. Yok öyle bir dünya. Şirketler karlarını arttırırken işçilerin payına yoksulluk, saraylar ışıl ışıl parlarken emeklilerin payına sefalet düşüyorsa ne sosyal devletten, ne eşitlikten, ne adaletten, ne de yaşamdan söz edilebilir. Tüm bunların sözünün edilmediği yerde barıştan söz etmek de mümkün değildir. İş, ekmek yoksa barış da yok. Değerli dostlar, meclis emeklilerin bayram ikramiyesini 3000 lira olarak belirledikten sonra tatile girdi. 16 milyon aşkın emekli ve hak sahibinin sesine kulaklarını tıkayarak 3 kuruşluk sözde artışa gönül rahatlığıyla el kaldıranlar gönül rahatlığıyla dinlenmeye çekildi. Ant olsun ki emeklilere bir kez daha kuru ekmekten ibaret bayram sofrasını layık gören zihniyet layık olduğu yerde tarihin çöplüğünde kalacak. Emeklilerin insan onuruna yaraşır bir yaşam için sokağa çıktığı her gün ise mücadele tarihine altın harflerle kazınacak. Emekliler talep ettikleri, hak ettikleri bayram ikramiyelerine er ya da geç kavuşacak.
Dostlar, ilk emeklilere verilen bayram ikramiyesi 2018 yılında 1000 liraydı. Daha sonra 1100 lira oldu. 2023 yılında seçim öncesi 2000 lira oldu. Şu anda da az önce söylediğim gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden 3000 lira olarak geçti. Peki 2018 yılında 1000 lirayken bayram ikramiyesi en düşük emekli ikramiyesi ve aynı zamanda asgari ücret ne kadardı biliyor musunuz? 1603 liraydı. Yani bu asgari ücretin %62.4'üydü. Bugün asgari ücret 17.002 lira, bayram ikramiyesi 3000 lira. Bu da asgari ücretin %17.6'sıdır. Emeklilerin 2018 yılında almış oldukları bayram ikramiyesinin satın alma gücüne sahip olabilmeleri için ünlü hocamız Aziz Çelik'in bir hesaplamaları var. O da şudur: 10.609 lira olması gerekir. Yani emekli 2008 yılındaki bayram, 2018 yılındaki bayram ikramiyesine satın alma gücüne sahip olabilmesi için bugün 10.609 lira alması gerekir. Emekliler sokağa hesap sormaya diyoruz. Hep beraber söyleyelim mi? Emekliler sokağa hesap sormaya. Emekliler sokağa hesap sormaya. Bir de arkadaşlar bir kırmızı kart dağıtmıştık. Bu kırmızı kartlarımızı bu siyasi iktidara gösterelim diyorum. Kırmızı kartlarımızı çıkaralım. AKP iktidarına, Cumhur İttifakı'na bir kırmızı kart gösterelim. Çünkü anlayacakları dil bu. Sandıkta oy vermeyeceğiz. Kırmızı kart. Dostlar.